Efendim, Avrupa'ya geçmek isteyen binlerce sığınmacının Yunanistan sınırındaki bekleyişi sürüyor. Muhabir arkadaşımız Sena Ünal da bu bekleyişe tanıklık etmek üzere şu anda sınır bölgesinde bulunuyor. Hemen o noktaya döneceğiz ve Sena'nın gözlemlerini soracağız. Arka planda sığınmacılar hali hazırda ekrana yansıyor.
Evet, sizin de belirtmiş olduğunuz gibi Avrupa'ya geçmek isteyen sığınmacılar Edirne'ye gelmeye devam ediyor. İşte onların toplandığı, yani binlerce sığınmacının toplandığı o alandayız. Kameraman arkadaşım Tarık Aşçı ekranlara getiriyor. Burada gerçekten binlerce sığınmacı var. E, şu anda ekranlara geliyor. İşte bu çadırlarda kalıyorlar. E, kimisi kendi imkanlarıyla yaptığı çadırlarda, kimisi de e, yorganlarla, battaniyelerle gelmişti buraya. Ancak burada onlara bütün imkanlar sağlanıyor, yardımlar yapılıyor. Çevredeki görüntüleri de şu anda ekranlara getiriyoruz. Hemen sağ tarafta yine kendi imkanlarıyla çadır yapan kişileri görüyoruz. Tabii e, en çok ihtiyaç olan şey battaniyeydi, yorgandı. Onların dağıtımı oluyor. Kadınlar ve çocuklar çok sayıda fazla burada. Onlara da yine yorgan, battaniye ve kıyafet yardımlarının yapıldığını söyleyebiliriz. Ee, bir yandan da gıda dağıtımı yapılıyor burada. Ee, sıcak yemek dağıtılıyor. Türk Kızılay'ı da burada. Şimdi kameraman arkadaşım e, size ekranlara o görüntüleri getirecek. Bu çok uzun bir kuyruk. Binlerce kişi, yaklaşık üç kilometreye kadar uzayan bir kuyruk var burada. İşte bu insanlara sabah sekiz itibariyle sabah kahvaltısı e, dağıtılıyor. Yine akşam yemeği dağıtılıyor. Onlar bu sıraya giriyorlar. Çok düzenli bir şekilde ilerliyor. Bir tarafta kadınlar, çocuklar, bir tarafta erkekler. Jandarma ve polisler de burada, güvenlik güçleri de burada bu kontrolü sağlıyor. Neler veriliyor? Sıcak yiyecek veriliyor. Bebekler için mamalarından bezlerine kadar her şey burada dağıtılıyor. Sırayla alıyorlar ve yine çadırların olduğu, kaldıkları o bölgeye geçiyorlar. Tabii akşamları burada daha zorluk, soğuk olduğu için daha zor şartlar var. Bunun için de hazırlıklar yapılıyor. Hemen bu tarafa dönmeyi rica edeceğim kameraman arkadaşım Tarık Aşçı. Yine akşam hazırlıkları şimdiden yapılıyor. Soğuk olduğu için işte böyle ateş yakarak burada ısınıyorlar. E, Türkiye'den Yunanistan'a yüz kırk üç bini aşkın sığınmacının da geçtiğini biliyoruz. Tabii bu sayı giderek artıyor, gelenler artıyor. Yayına bağlanmadan önce buradaki birçok sığınmacıyla da konuşma fırsatı bulduğumuzda onların tek isteği Yunanistan'ı geçerek Avrupa'ya gitmek. Çünkü birçoğu savaşta ailesini kaybetmiş, annesini babasını kaybetmiş kişiler. Ancak Avrupa'da işte akrabalarının yanına gitmek istiyorlar ve onlar burada Yunanistan sınırını geçip Avrupa'ya gitmek için bekleyişlerini sürdürüyorlar. Bizim de buradaki gözlemlerimiz devam ediyor. Aktarmaya devam edeceğiz diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.